Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Koç burçları ve yükselen burcu koç olanlar. Ee, yirmi dört otuz Nisan haftasını yorumlamak üzere buradayız yine. Lütfen ben kartlarınızı karıştırırken siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Efendim e, her zaman söylüyoruz, aramıza yeni katılanlar için tekrar hatırlatmak istiyorum. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. O nedenle kişiye özel yorumlar sizi tam olarak yansıttığından dolayı eğer isterseniz benim hayatımla ilgili bilgiler versin isterseniz sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfırı arayıp hemen bir tuşlayabilirsiniz. Türkiye'nin en iddialı yorumcularıyla hemen canlı canlı görüşebilirsiniz. Bu arada sitemize yeni katılan Nilgün Hanım gerçekten harika tarot falı bakıyor ve harika bir şekilde kahve falı, duru görü, telepati ile tüm hayatınızdaki gerçekleri gözlerinizin önüne seriyor ve rehberlik yapıyor. Ayrıca yaşam koçu. Ee, efendim kendisine bir hoş geldin diyebilirsiniz. Ben kartlarınızı bu arada kestim. Hemen siz de benim titreşimime ortak olmuşken pazartesi itibariyle haftanızı yorumlamaya başlıyorum. Evet, pazartesi günü, pazartesi günü e, sevgili koçlar, e, sizin için artık uzun zamandır devam eden bir durum, bir dönem ya da bazı şeyler ama uzun zamandır hayatınızda olan bazı şeyleri bitirip yerine yenilerini koymak istemenin tam zamanı olduğunu düşünebilirsiniz ve bu tip bir enerji yaşayabilirsiniz. Yine bu aşk konusuyla ilgili olabilir. Çünkü aşkla ilgili enerjiler aldığınız, bunların işte şöyle bir şey de var. Hani bitiriyorsunuz diyorum ama hemen üzülmeyin. Yeni bir enerjiyle bitiriyorsunuz bunu. Yani şöyle düşünün. İşte aranızdaki bazı aksaklıklar, bazı tartışmalar olabilir. Evlilik ya da aşk konunuzla ilgili olabilir bunlar. Bunları artık kapatıp işte sıfırdan yepyeni bir sayfa açalım da diyebilirsiniz. Böyle bir eskiyi bırakıp yeniye yön verme enerjisi altında olacaksınız sevgili koçlar. Ya da bu aşkla ilgili olmasa bile farklı konularla alakalı da bir şeyleri bitirip sıfırdan yenilerine başlayabilirsiniz. Ama aşk ilişkinizle ilgili konularda pazartesi günü gündeminizde görünüyor. Yine e, salı günü kendinizi, inançlarınızı, kararlarınızı, kendi fikirlerinizi başkalarına karşı, muhalif görüşlere karşı savunma gibi bir durumda olabileceğiniz görünüyor kartlarınızda. Ee, Salı günü yine belli konularda eğer atılım yapmak istiyorsanız ya da kararlar verecekseniz lütfen kalbinizin sesini dinleyin. Çünkü kalbinizin sesi size çok güzel rehberlikler edecek salı günü için. Çarşamba gününe geldiğimizde Çarşamba günü kendinizi birazcık dolduruşa getirebilirsiniz. İşte biliyorsunuz hayat grafiğimiz bile, kalp grafiğimiz bile böyle inişli çıkışlı. Yani dümdüz bir çizgi ancak ölümle var olan bir şey, Allah korusun. O yüzden hayatımız boyunca hem tavanda hem tabandayız. Top misali ne kadar hızlı tavana çarp, tabana çarparsak o kadar hızlı da yükselebiliyoruz. Bu bizim hayatımızla ilgili bir gerçek. Yine siz de bazı durumlarda işte tabanı görmüş olabilirsiniz belki hayatınızda bugünlerde. Ee, ama bu konularla alakalı böyle bir hani e, ümitsizliğe kapıldıysanız bugün özellikle çarşamba günü belki de kendinizi dolduruşa getirile, getirebilirsiniz. E, uykusuz geceler geçirebilirsiniz ve henüz olmamış, sonuçlanmamış, aslında doğru mu olacak, yanlış mı, size uygun mu olacak, olmayacak mı gibi bir durumdan dolayı o kafanızdaki vesvese teyze konuştuğu için <laughs> sürekli kendi kendinize üzülebilirsiniz. Ama çarşamba günü şunu da ben size söylemek istiyorum. Eğer bir takım konularda bazı zıtlaşmalar yaşadı, yaşıyorsanız çevrenizdeki insanlarla, sevgiliniz, partneriniz, eşiniz, arkadaşınız, işvereniniz belki de onlarla ilgili de zıtlıkların biteceği görünüyor çarşamba günü. Ayrıca bir depresyondaysanız bu çarşamba bu depresyondan da çıkacaksınız. Fakat kendinizi dolduruşa getirmezseniz, henüz olmamış olaylar için üzülmenin bir manası yok, öyle değil mi? Yani geleceği düşünerek eğer gamlanırsak bugünü kaçırabiliriz ve dünyaya bir kez geliyoruz sevgili koçlar. Yine perşembe günü bakmak istiyorum, neler olacak? Evet, perşembe günü en çok sevdiğim kart dünya kartı sizinle birlikte. Perşembe günü artık bir şeylerin böyle sizin için güzel bir şekilde tamamlandığını göreceksiniz. Dünya kartı bunu ifade ediyor. Fakat mücadele ve çaba göstermeniz gereken de bazı durumlar gündemde olabilir perşembe günü. Cuma gününe baktığımda, Cuma günü uzun zamandır özlediniz. Hani böyle sıradan aile bireyi olmak <laughs> istiyorsunuz artık belki de. Hani hayatınızdaki giriş çıkışlar bir türlü düzelmiyor ya. Yani neden öyle sıradan insanlar gibi olamıyorum diyorsunuz ya. İşte cuma günü sıradan aile bireyleri gibi <laughs> yaşayacaksınız. Mutlu olacaksınız. Kafa böyle mis, çok güzel olacak sizin gerçekten hayatınız cuma günü. Belki de uzun zamandır istediğiniz o dinginliğe kavuşabileceksiniz. Fakat bu arada sorumluluklarınız gündemde olacak. Bu sorumlulukları nasıl halletmeniz gerektiğini düşüneceksiniz. Nasıl altından kalkacağınızla ilgili A ve B planı da yapacaksınız sevgili koçlar. Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü, evet, bazı konularda ilerleme arzusu içerisinde olabilirsiniz. Bu her konu olabilir. Aşk, iş, evlilik, başka şey bilemiyorum. Daha anlamlı bir şey isteyebilirsiniz hayatınızda. Ruhsal olarak sizi daha çok tatmin edeceğini düşündüğünüz farklı atılımlar içerisine de girebilirsiniz. Fakat şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Cuma gününün enerjisinde bu var çünkü. Elinizde olan bazı şeylerin de değerini ve e, size kattıklarını görmeye çalışın lütfen. Yani belki o elinizdekiler aslında daha anlamlı olacak ama sizin düşünceleriniz de daha anlamlı. Yani bir şeyleri değiştirmek yerine geliştirmeyi seçerseniz hem sizin için daha kolay hem de sizin için daha hayırlı olabilir sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Cumartesi gününe geldiğimizde bunu yaşayacağız. Pazar günü bakalım neler olacak. Evet, harika. Pazar günü çok güzel bir pazar sizin için. Mutlu zamanlar geçireceksiniz. Evet, bakın burada yıldız kartımız var. Yıldız gibi parlayacak sevgili koçlar. Olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Ve doğru yolda hissedeceksiniz kendinizi pazar günü yaptığınız atılımlarla ilgili. Özellikle pazar günü bir ta- taşınma konusu gündeminizde olabilir ya da bir seyahat konusu gündeminizde olabilir. Ailenizle ilgili, aile düzeninizle ilgili bazı konularda yine pazar günü gündeminizde olacak ama ne olursa olsun pazar günü gerçekten sizin için mutlu bir pazar olacağını görüyorum sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Bakalım koç burçları bu hafta en çok nelerle ilgilenecekler, neler gündemlerinde olacak? Hemen tematik kartlarımıza bir göz atmak istiyorum. Evet. O harika, süper bir kart. Bakar mısınız? Tüy kartı. Tüy kartı ferahlama, adından da anlaşılabileceği gibi böyle tüy gibi hafif hissedeceğiniz bir hafta olacak kendinizi. Belli konularda ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız, başarıya giden yolda olduğunuzu hissedeceksiniz ve başarılar kazanabilirsiniz bu hafta. Ee, yine bu hafta belli konularda eşitleneceksiniz. Yani bazen dengemizi kaybediyoruz, hayat dengesini kaybediyor, her şeyin üstümüze geldiğini düşünüyoruz ya işte. O konular artık sizin gündeminizi yavaş yavaş terk edecek, eşitlendiğinizi hissedeceksiniz. Evet, yine bu hafta belki bazı konularda istediğiniz haberler tam istediğiniz gibi, tam böyle işte on ikiden vuracak gibi gelmeyebilir. Aa, bu haberler biraz canınızı sıksa da yine de bunların üstesinden gelebilme durumunuz Çok çok yüksek. E, çünkü biliyorsunuz zaten gökyüzünde bu aralar büyük retrolar var. Bu retrolardan dolayı hepimiz küçük aksaklıklar yaşıyoruz sevgili koçlar. Bunlar size özgü değil. Bundan emin olabilirsiniz. Bir süre daha böyle devam edebiliriz. Ama bir süre sonra sizin için gerçekten hoş şeyler görünüyor. Efendim enerjileriniz çok güzel. Özellikle pazar günü bugünü mutlaka değerlendirin. Bu arada koçlarla ilgili ve diğer burçlarla ilgili aşk melek kartları yorumunuzu buradan yapmıyorum biliyorsunuz artık. Ee, onlar için Instagram adresimiz online falcılar yazarak bizi arayabilirsiniz. Günlük burçlarınızın yorumlarını, kart yorumlarını ve yine haftalık aşk melek kartları yorumlarınızı da oradan görebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen diğer koçlarla sosyal medyada paylaşın. Ayrıca tüm burçlar için aşk ve evlilik falını da mutlaka izleyin. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.